iki bin yirmi dört Azerbaycan Grand Prix'sinin başında Lewis Hamilton sıra yükselmeye çalışırken özellikle son iki virajda ciddi anlamda zorlandığını fark etmiştim. Ki son iki viraj bu nesil araçlarla çok rahat bir şekilde tam gaz dönmeniz gereken ve aslında araçları zorlamayan tarzda virajlardı. Ancak hem yarış yayınında hem de daha sonradan fark ettiğim üzere Lewis Hamilton bu son iki virajda ciddi anlamda zorlanıyor ve aracın arkası kendisini öne atmaya doğru meyilli bir şekilde hareket ediyordu. Ben bu videoyu yaparken de Jolyon Palmer'in yarış esnasında benzer bir şeyi söylediğini duymuş oldum. Lewis Hamilton ayarlar konusunda sıkıntılı Mercedes ile beraber bütün Azerbaycan Grand Prix'de mücadele etmek durumunda kaldı ve yarış sonunda aracı Fernando Alonso'nun Renault dönemindeki hali gibi sürmeye çalıştığını söylemiş oldu. Peki Lewis Hamilton nasıl bir sürüş gerçekleştirdi? Gelin bunun detaylarına birlikte bakalım. Önce Lewis Hamilton'ın yarış başında yaşamış olduğu soruna bakalım ki ben de yarış yayını zaten bunu fark etmiştim.
Through and set a personal best on this lap. Hamilton.
Orta sektörüne atmış. Yine kırk yedi dokuzda döndü.
Hamilton var ya.
Bu arada kırk dört üç attı. sıfır.
Hamilton'ın arkası inanılmaz oynuyor bu arada. İlk olarak Lewis Hamilton'ın neden böyle bir sorun yaşadığının detaylarına girelim. Singapur Grand Prix hafta sonunda da gördüğümüz üzere Mercedes özellikle cadde pistlerinde tümseklere karşı biraz daha hassas olmak için aracı yumuşak ayarlıyor. Burada da fark ettiğimiz üzere Lewis Hamilton'ın arka tarafı, arka süspansiyonu gerçekten çok yumuşak ayarlanmış ve her türlü yön değişimine karşı ciddi anlamda reaktif bir şekilde hareket ediyor. Lewis Hamilton özellikle yüksek hızlı viraj kompleksinde ciddi anlamda sıkıntı yaşadı bütün Azerbaycan Grand Prix boyunca ki dediğim gibi buradaki yüksek hızlı virajlar öyle çok zorlayacak virajlar değil.
Car's faster than high speed. Can't keep it straight.
Bunun temel sebebi de Mercedes'in özellikle ikinci sektördeki yavaş virajlarda aracı çok daha iyi hale getirmeyi amaçlamasından kaynaklanıyordu. Yumuşak arka süspansiyonlar özellikle çekiş bölümlerinde ve yavaş virajlarda daha iyi performans verirken yüksek hızlı viraj bölümlerinde çok daha oynak bir arka tarafla beraber aslında Lewis Hamilton'ın sorunlarının temelini oluşturuyordu. Ancak Lewis Hamilton da yarışta söylediği gibi araçta herhangi bir denge yoktu ve bu nedenle Lewis Hamilton yarış içerisinde sürüş tarzını değiştirmek zorunda kaldı. Evet, şimdi Lewis Hamilton'ın garip sürüş tarzına birlikte bakalım. Neden garip diyorum? Çünkü Lewis Hamilton'ın kendisi de bunu yarıştan sonra bu şekilde açıklıyor. Neden böyle sürdüğünün sebebine de birazdan geleceğiz. Öncelikle sürüş tarzına bakalım. İlk viraja doğru geliyor burada Lewis Hamilton ve gördüğünüz üzere bir daha bakalım şimdi. Gördüğünüz üzere Lewis Hamilton direksiyonu birinciyi verdi, ikinci açıyı verdi, üçüncü açıyı verdi ve aracı döndürdü. Bunun şimdi tesadüf olduğunu düşünebilirsiniz diye ben birkaç yerden, birkaç farklı virajdan da benzer bir örüntüyü sizlere göstereceğim. Farklı bir virajdayız. Yine Lewis Hamilton aracı döndürmek için birden fazla kez açı veriyor. Tekrardan bakalım. Hep aynı açı sayısını vermek zorunda değil ama bakın. Birinciyi verdi.
İkiyi verdi. Bakın minimal hareketler. Sonra bir daha geldi. En sonunda bir kez daha gördüğünüz üzere burada üçüncü kez açıyı vermiş oldu direksiyona. Bunun sebeplerini zaten birazdan geleceğim, merak etmeyin. Yine farklı bir viraj kompleksinde Hamilton yine bakın. Biri verdi, düzeltiyor, ikiyi verdi. Sonra biraz daha fazla açı veriyor ve Lewis Hamilton bu şekilde döndürüyor. Yine ilk viraja geliyoruz. Bakın yine benzer, yine aynı. Birinci açıyı verdi, ikiyi verdi, tam kırdı. Birazdan bir tane daha verecek şimdi. Bakın tak üçüncüyü de verdi ve bu şekilde aracı döndürmeyi başardı. Evet, şimdi yine ilk sektörün son bölümdeki düzlüğe çıkarken Lewis Hamilton'ın aracı nasıl döndürdüğünü göreceğiz. Gördüğünüz üzere birinci açıyı verdi, ikiyi verdi. Bakın tekrar gösteriyorum. Biri verdi, ikiyi verdi. Bakın yine ikinci de yine tam kırdı gördüğünüz üzere. Sonra bir kez daha verdi ve üçüncü kez aracı bu şekilde döndürmüş oldu. Peki Lewis Hamilton aracı neden bu şekilde sürdü? Hamilton yarış sonunda yapmış olduğu açıklamada ön tarafta çok fazla downforce olduğunu, arka tarafta ise hiçbir şey olmadığını ve bu nedenle direksiyonu kırarak aslında ön tarafı biraz daha hafifletmeye çalıştığını söylemiş oldu. Ve aslında bunun da çok garip bir sürüş tarzı olduğunu söylemiş oldu. Ön tarafta çok fazla downforce olması ve arka tarafta kendi deyimiyle hiçbir şey olmaması ve hayatında sürdüğü en kötü dengeli araçlardan bir tanesi olması sebebiyle Hamilton bu tarz bir yola gitti ve bu sayede aslında aracı ön taraftan biraz daha hafifleterek daha dengeli bir hale getirmeye çalıştı. Daha demin yarışın başında göstermiş olduğum videoda olduğu gibi aracın arka tarafının bu kadar fazla oynaması, yani aracın bu kadar dengesiz olması da sürüş tarzında Lewis Hamilton'ın farklılıklar yapmasına sebep oldu. Şimdi bu benim en fazla dikkat çektiğim şeylerden bir tanesi. Çünkü Lewis Hamilton yarış sonunda yapmış olduğu açıklamada Fernando Alonso'nun şampiyon olduğu yıllardaki gibi sürmeye çalıştığını söyledi. Bu beni neden çok fazla şaşırtıyor? Bir, Fernando Alonso bu sürüş tarzını iki bin beş iki bin altı araçlarında oluklu lastiklerle yapıyordu ve o zamanki Renault aslında tam eldiven gibi Fernando Alonso'ya uyan bir araçtı. Şaşırdığım bir diğer nokta ise Lewis Hamilton'ın Fernando Alonso'yu izlemiş olması ve yıllar sonra bile bu sürüş tarzını piste aktarabilecek ve bunu yararlı bir şekilde uygulayabilecek şekilde yapmış olması. Ki yarışın orta noktasında Lewis Hamilton telsizden aracı döndürmek için ne yaptığımı görüyor musunuz diye söylemiş ve pit duvarı da bunun çok efektif olduğunu söylemişti.
You see now how I have, how I have to drive this thing. Copy that, Lewis. Yes, it's effective though.
Görüldüğü üzere Lewis Hamilton, Fernando Alonso'nun bundan on yedi on sekiz sene önce yapmış olduğu sürüş tarzını yarış içerisinde aracın ihtiyaçlarına göre piste yansıtabiliyor. Bu özellikle çok fazla yetenek gerektiren bir meziyet ve aynı zamanda Lewis Hamilton'ın spora olan adanmışlığını da bizlere çok güzel gösteren bir örnek bence. Lewis Hamilton'ın özellikle Nico Rosberg'le olan savaşında Hamilton'ın daha çok yeteneğine yüklendiği ve Nico Rosberg'in daha çok öğrenmeye yönelik bir karaktere sahip olduğu bütün kamuoyu tarafından kabul gören bir şeydi. Ancak Lewis Hamilton yıllar geçtikçe ve özellikle bu yeni nesil çağda Mercedes eskisi kadar güçlü olmadıkça işin biraz daha tatlı noktalarına inmeye başladı. Öncesinde simülasyon dahi yapmayan Lewis Hamilton'ın simülasyonda saatler geçirdiğini biliyoruz. Ve aynı zamanda Lewis Hamilton'ın aslında kariyerinin başından beri rakiplerine de nasıl baktığını bence bu örnek ve bu açıklama güzel bir şekilde gösteriyor. Bunun bir örneği daha var. O da geçen seneki Meksika yarışı. Lewis Hamilton kırmızı bayraktan sonra yarışa medium lastiklerle başlarken ana rakipleri yarışa hard lastiklerle başlamış ve Lewis Hamilton yarışın sonuna kadar medium lastikleri çok iyi kullanarak podyuma çıkmayı başarmıştı. Yarış sonunda eski takım arkadaşlarından Jenson Button yarış sonu röportajını yapmış ve Hamilton Jenson Button'a aracı senin gibi sürmeye çalıştım, tatlı dokunuşlar yaptım demişti.
You guys chose the medium tire at the end of the race, which I think most of us was gonna fall off a cliff, but you were able to, to hold on to it.
Yeah, I wasn't thinking it wasn't gonna last, but um, I did some real sweet finesse. I was trying to drive like you.
Great work. <laughs>
Lewis Hamilton, Fernando Alonso gibi çok agresif bir sürüş tarzını da piste yansıtabiliyor. Jenson Button gibi çok hassas bir sürüş tarzını da piste yansıtabiliyor. Bu Lewis Hamilton'ın bize muhteşem yeteneğini ve aynı zamanda takım arkadaşlarına veya rakiplerine nasıl göz ucuyla baktığını da bence bizlere çok güzel şekilde gösteriyor. Evet, bugün sizlerle beraber Lewis Hamilton'ın Mercedes W on beş ile olan savaşının farklı bir noktasına değinmek istedim. Geçen sene Lewis Hamilton'ın Mercedes W on dört ile savaşı adında bir video yapmıştım ki kanalın çıkış videolarından bir tanesidir. Ve galiba her sene Lewis Hamilton'la alakalı böyle bir video yapmamız gerekecek. Çünkü Lewis Hamilton bu nesil araçlarda özellikle agresif sürüş tarzı sebebiyle lastikleri ciddi anlamda kaybediyor ve haliyle denge sorunları yaşıyor. Ve bu yarışta da gördüğümüz üzere aracın dengesizliği Lewis Hamilton'ın çok fazla yaratıcı olmasını sağlıyor ve bizlere aslında çok güzel şeyler gösteriyor. Gelecek sene Lewis Hamilton Ferrari sürerken aynı video yapacak mıyım? Bunu bilemiyorum ancak bu sene de bu geleneğimizi sürdürmüş olduk ve Lewis Hamilton'la alakalı da videomu bu şekilde bitirmiş oldum. Pilotlar yarış içerisinde araçların ihtiyaçlarına göre birçok değişiklik yapıyor ve aslında araçların ne kadar farklı sürülebildiğini bizlere göstermiş oluyor. Ben de bu şekilde aslında işin detaylarına girerek Formula birin farklı bir noktasına bakmaya çalışıyorum efendim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın lütfen ve kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.